Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün BioShock Infinite'nin dördüncü bölümündeyiz. Görevimiz Elizabeth'miş. En son burada bir kızı kurtarmıştık. Sahile kadar getirdik. Ondan sonra o da buradan sonra kaçtı bizden. Niye kaçtı onu da bilmiyorum ama. Böyle bir sahilde uyanmanın da bir keyfi var arkadaş ya. Kumlar, deniz, güneş, güneş. Güneş nerede amına koyayım? Gökyüzünde uçan balon var, güneş yok. Abi geleceğim oraya, bir saniye bekle. Sahilim bu kesmi de varmış abi. O müzik, müzik çalan yer işte.
Everything's changing. Don't know the pace anymore.
Kızlar.
Tell me about it.
<laughs> Var mı sevgili arkadaş falan bir şey?
An Oriental stopped me on the street and asked me for the time. Just like that. I should get along.
Ben de oturayım mı şöyle yanınıza? Şurada boşluk var sanki, buraya uzanırım bak.
I think it is.
Hararet düşük dayı, ne istiyorsun sen ya? Ne olsun, sonuna kadar mı gelsin o hararet? Patlatalım mı burayı? Hayır, buna da vuramıyoruz ki. Canı fullledik acı. Canımızı fullledik. Boşmuş. Dolar. Oo, makine armor. Tamam. Biz ne yapacağız amına koyayım? Geldik biz buraya böyle kaldık ya sap gibi. Buna bakmayacağım ya. Bu sap saçma salak bir yerlere götürüyor bizi. Oğlum burada elbise var lan. Sahilden bir yere falan mı gideceğiz? Bunun üst katı mı var ya? Üst kata nereden çıkıyoruz? Merdiven falan bir şey yok mu dayı buralara? Merdiven falan koymadınız mı üst kata çıkmaya?
A mechanic. He makes a good living.
Gemi gibi bir şey herhalde lan bu. Gizli geçit falan mı var hacı?
Maybe you and I should go for
Ay amına koyayım, nereye gitti la bu kaşar? Galiba buradan çıkacağız da burada da resim çekiniyor bu orospu çocukları. Yolu kapatmışlar.
<coughs> Does anybody have a handkerchief?
Lan çekil.
This cold's gonna end me.
Getting sand everywhere.
Everywhere?
Senin o koluna sokarım bak. Lan fotoğrafçı.
No point in making trouble.
Tipe bak. Askeri kamp mıdır nedir amına koyayım burası. Çekil lan. La kardeş şuraya çıkacağım. Sokacağım fotoğrafınıza bak, çekil.
I'm going to marry you.
Buradan gidemeyeceğiz belli oldu. Denizden gitsek var mı? Denize de giremiyoruz.
Do novelty shots, you know.
Oğlum bir zıplama yeri falan da mı yok burada amına koyayım? Elimizde ganca vardı bizim.
Jump! Two, three,
Onlar da yok. Kayboldu herhalde onlar da. Ha, buraya gidelim diyor. Tamam. Lan bizim karı buradaymış ya.
Hey, miss.
Şu değil mi lan? Ya kaşar.
Hey, miss.
Yarım saattir ben seni arıyorum, burada dans etmeye
Miss! Elizabeth!
Hello! Oh, this is wonderful.
gelmiş ya.
Okay.
Kapıyı açmışlar bak. Orospu çocukları demin açmadılar bana o kapıyı.
Never smelled anything. Look.
La yürü yürü, tamam sonra hayal edersin ne edeceksin, yürü.
Or his gaze.
O amına kodumun kuş vardı ya, kuş, o kuş kopardı onu ya.
Why didn't the prophet foresee this?
Who knows what tells us what he deems wise.
Yahu ney ney yürü la.
It's okay. It's okay.
<laughs> Abi bu. Ya bir yürü Allah aşkına ya.
Where was the source of this?
Garip kadın ya. Ananı avr.
This one!
Dayı bu çok ağırmış. Ne kullanıyorsun sen amına koyayım? Etil alkol mü içiyordun sen lan?
Let's go home and...
Kör eder oğlum bu adamı bak, çok içme bundan. Ne içtim amına koyayım, nasıl bir şeyse.
Ah, damn thing's locked.
Kilit sendeydi yavrum, anahtar. Aç şu kapıyı.
What are you doing?
You're a roguish type. What does it look like? Done.
Where'd you learn to pick locks?
Seni boşuna mı aldım ben yanıma? Çilingir gibi bir şeysin amına, her kapıyı açıyorsun.
Trapped in a tower with no...
Oğlum bırak bırak, kaç da bunların elinden. Git başka bir yerlere git. Işınlanabiliyorsan ışınlan amına koyayım. Bunlardan bir ayrı gelmez insanlara.
Just monkey shine.
Hey. Oh, no, I'm not Annabelle.
E canım benim. Ha yok, yukarı çıkacağız da.
Are you sure? My name is Elizabeth.
Sana zahmet.
Do I know you?
Ne faksı lan? Faks mı kaldı? Pezevenk yukarıda balon uçuruyorsunuz amına koyayım.
Benefit from a shine.
Sigara zararlı zararlıdır yeğenim.
You want to watch out? I just
Benden bir tavsiye.
If you're in such a hurry, go on ahead.
Silver Eagle.
Ciğerleri bayram etsin.
All right.
Two tickets for passage to the First Lady airship.
Yüzüme bak lan.
Yeah, just a minute, friend. Yeah, I have it. How do you, uh,
Burada hepinizi katlederim bak.
In a bit of a rush, pal.
Hey, mister.
you...
Stay where you are!
Move in!
What are you doing? Get the girl! Get off of me!
Size dedim ki burada hepinizi katlederim. Amına kodumun çocukları.
Get away from me! Let me out! I want out!
Beni gale almadı ya.
I want out of here now! Stay away from me!
İbinenin evlatları ya. Durmasa mıydık la?
Fathers guide us!
Amına kodumun çocukları. Siz kafa buluyorsunuz herhalde benimle ya. İbinenin evlatları. Yet. Sen o ne lan? Oğlum göstersene kendini. Zıplayıp durma. Puşt. Burada biz silahla ateş ediyoruz. Bak beni beni dellendirmeyin beni, tamam mı?
Elizabeth, where are you?
Abi adama diyorum ki şeyi ver, bileti ver, telefonla konuşuyor. Orospu çocuğuna bak ya. Ananı avradına, bu ne lan? Baba sanki benim makinelim daha iyi sanki ya. He? Ne dedin? Ya da hadi bunu alalım ya. Biraz da bununla oynayalım. Gel gel. Gel. Amına kodumun evladı. Bunu yeni aldım daha. Nasıl, güzel mi? Ama bunun da şey çıkmıyor ki ya. Tek kısa pompalı herhalde. Bura açıldı sanki ama. Ya bu daha iyi sanki ya. Baba bu tekli ya. Mermisini de bulup bulamayacağımız meçhul. Böyle yamulursun. Yamulturum adamı. Aklınızı alırım aklınızı.
Where is she?
Nerede bu kız diyor ya. Nereye kayboldu gene, bir kaçtı gitti bu.
Just stay where you are!
Get away
Ha
Hey,
from me!
oradaymış, tamam.
come back here!
Beni niye bırakıp gidiyorsun lan? Sana kaç kere dedim beni bırakıp gitme diye.
I can't believe a thing or two about medicine. Do my best to keep you supplied with remedies.
Yürü bebeğim yürü. Yürü, neyi bekliyorsun yürü, nereye gideceğiz?
If your wounds are deeper, I'll try to keep you on this side of the abyss.
Ya yürü ya. Bu bizi takip edecek. Bizim bunu takip edeceğiz. Oyun bunu bir ayarlayamamış ya. Evet. Hadi bakalım. Hatun. Oğlum ne güzel yer yapmışlar da. Şimdi bu karıyla gideceğiz ya. Sağı solu ben keşfedemem ya. Gelene vuracağız artık yani. Anana avradına. Zaten böyle bir şey olmasa şaşardım ya. Nereye gideceğiz lan?
The gate's shut up tight. Now how are we gonna get to the airship?
Oraya gidilmiyor, gidilmiyor.
Let me see if I can get that gate open by hand.
Shock jockey. Who needs the power company?
Some fool's alternative to electricity.
Doesn't seem to work very well.
There it is. First Lady. Looks like it's heading for the dock.
And that will take us to Paris.
Just stay close.
Yes, Mister DeWitt.
Call me Booker.
Uh, all right, Booker.
Nereye gideceğiz?
Should we head to the gondola or take a look around the boardwalk?
Yürü yürü.
I suppose a place like this might have much we'd find useful.
Time's coming, she says. You ready?
Burada gemi mi bekleyeceğiz? Gemi beklemeyelim ya.
I need to summon the gondola if we intend to reach that airship.
They seem to be the control of
<clears throat>
Looks like this runs exclusively on shock jock.
Of course it does.
Bir daha bassak açılır mı? Açılmıyor.
How the hell are we gonna find that?
Ne yapacağız reis?
Look! Come see the future of power at the Hall of Heroes.
Huh. Looks convenient.
Şimşek adamı bul diyor. Tamam. Kahramanı bul. Tamam. Lan yolu biliyorsan bizi göstersene. İki de burada durdurtuyorsun beni ya.
Close in for the kill.
Ne, ananı sikerim. Ananı. Amına kodumun çocuğu siz. Oğlum ben nereden gelmeyeyim biliyorsunuz mu siz ya? Siz hayırdır ya? Oğlum ben Warzone oynamışım. Call of Duty bilmem işte P U B G, M U B G silah ustasıyız lan biz. Gevşek. Sözde bizi öldürecek bu yavşaklar.
You can't hide! You got no chance!
Bunları ver. Mermi falan yok mu aslanım? O kadar mermi harcadık amına koyayım ya. Geldim geldim yettim yettim. Bir de görünürlüğünüz güzel olsa. Ya ver şunu ya. Bunu ikide bir gösterip durma bana. Ver la. Tamam mermimiz varmış anladık. Geldim. Amına kodumun çocuğu. Geldim hadi. Birader sende şundan yok mu ya şu mermiden? Ammo'dan. Ver ya.
Aren't we the well-to-do types?
on sekiz tane mi oldu? İyi.
I found some money. Want it?
Hadi gidelim, bu sefer bunu kullanacağım ya gel.
Catch!
Much obliged.
Bu niye bana para verip duruyor lan?
Hall of Heroes closed until further notice.
Then there won't be a line to get in.
Yürü yürü. Bunların içinden geçeceğiz, yürü. Kuş yok mu burada ha? Kuş.
Idea. I'm opening a tear!
Wait, what are you doing?
Ne yapıyorsun lan?
Shit! What is that?
It's a tear. I used to open them all the time in my tower.
What is a tear?
It's like a, a, a window.
Lan yarram, portal açabiliyordun amına koyayım. Bizi niye süründürdün böyle şeylerde, asansörlerde falan?
A window to another world. Most of the time they're dull as dishwater, a different colored towel or tea instead of coffee.
Zaten sadece görüntü herhalde bu. Geçemiyoruz içine.
But sometimes, sometimes I see something amazing and I peer through.
Tamam güzel de ben geçemeyeceksem bunun ne işi var orada?
There.
I don't suppose you've got an airship in there?
I don't think so. But there is, there is something.
Bak bir sürtük burada kalacak var ya, biz bu asansörde kapalı kalacağız ha.
I, <sighs>
Bir de bunu aramaya gideceğiz.
oh no!
Close it.
I, I'm trying!
Close it! I don't really understand what I just saw back there, but it sure as hell looks like a shortcut to getting us killed.
But I could help.
I can handle whatever comes along. Trust me.
Have it your way, I suppose.
Bir merdiven harcayıp geri alacaksın baba. Bu gitmeyecek herhalde ya. Ben gideyim bari. Nereden gidiliyor buraya? Yürü la. O ne lan? Ay bu ne? Ne oldu lan? Bunu alamıyoruz değil mi? Yani bize bir yeni yetenek verildi abi. Kendimiz ata mı dönüşüyoruz? Ne oluyor amına koyayım?
We will teach Cornelius Slate a lesson. It's him!
Reis selamun aleyküm. Yeni bir... Tamam. Yeni bir skill aldım. Onu göstereyim diyecektim de birader siz siz bunu siz buna değmediniz ya, onu anladım ben. Bunlar zırhlı mı lan?
Dayı bunun mermisi yokmuş. Ne yapacağız şimdi? Acı. Bunun mermisi yok amına koyayım ya. Şunu ver şunu. Ay sikerim ananıza. Seni görebiliyorum. Seni de görüyorum.
Crow! See him?
O ne lan? Ne oldu lan yarram? O kuşlardan biz ne öldürdük biliyor musun sen?
Okay, on second thought, I think those tears of yours might come in handy next time you get a scrape.
He? Hı. Yalnız var ya benim şu...
Well, there has to be a tear around to pull the leaves. I can't just pull them out of thin air.
Bunu ver baba ya.
Who's that?
Slate? I actually know the fella.
Bunun
Seems he's still got a knack for making enemies.
pompalı pek hoşuma gitmedi benim ya.
Hmm.
Anladım. Tamam. Sağ tık yapıyormuş. Unutmuşum oğlum oyunu.
They shut down gondola access to the Hall of Heroes.
Gondola mı bineceğiz? Tamam binelim baba.
Must be because of what's going on with that man Slate.
Well, I suppose we could take those sky...
This is going to be fantastic.
Hatun'da da varmış lan aynısından. O bende de vardı.
Think that keen eye of yours could find some ammunition lying around? I sure could use it when there's trouble.
It'll take some scrounging, but I'll do my best. The line's clear. We can take the skyline to the Hall of Heroes, or look for supplies in that bar back down the street.
Geliyor mu kız?
Here you go!
Nice!
I'll see what else I can find! Looks like we found where your old friend Slate is.
Let's just find that shock jockey and get the hell out of here.
Oğlum bunda da altı tane mermi var ya. Bunlar niye ölmüyor lan?
I found ammo! Catch, Booker!
Thanks!
Give me a second. Ammo! Take it!
Şunu alsam mı ki lan? Şunu merak ettim ya.
Hmm.
Lazım olabilir. Alalım. Bunun yerine de bunu mu alsak ya? Bu daha iyi sanki ya.
Gel gel hatun gel gidek. Gidek gidek gel gidek Adana'ya gel gidek Adana yollarında. Açıl susam açıl. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. Bu tarz oyunların gelmesi için de bir abone olup like atarsanız sevinirim. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.